Selam arkadaşlar. Bugün komşularla mangal yapıyoruz. Çocuklar burada. Hava bir yağıyor bir açıyor. Evet, Melih Bey. <laughs> Melih Bey çay yapıyor.
Çay yapıyorum.
Çaycımız.
Kapat yüzünü kapat.
<laughs> Çaycımız. Serkan Bey ve Umut Bey de <laughs> biber közlüyorlar. Hanımlar da burada keyif yapıyorlar.
Gizli görevde olduğum için yüzümü gösteremiyorum.
Evet, Yiğit o da bahçe işlerine başladı. Yiğit, şapkan çok güzelmiş. Güneş. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ta çamurun içine oturmuşsunuz değil mi? Başak, vallahi seninkiler çamurun içinde. Başçım, Efe nereye gidiyor? Ha? Efe nereye gitti?
Güneş. Efe ile oynamayacağım bir daha.
Aa, Efe ile oynamayacaksın.
Bir daha Efe ile oynamak yok. Bir daha Efe ile oynamak yok.
Hayır, oynar. Değil mi?
Nerede?
Tavuğa bak, güneş çıktı.
Şöyle oldu yani. Şu an yıkayım geleyim ya. Neyse bunu da bitireyim de.
Evet, Melih şimdi odun kesiyor.
Ya.
Çalışıyor hep sürekli.
Kardeşim biz Allahu Ekber dağlarında böyleydik. Ya sen bizi
Evet.
Süphan Dağları'nda böyle.
Süphan dağları. <laughs>
Süphan Dağları mı?
Evet, mangalımız pişiyor. Mük. Size kokusunu gönderemiyorum. Yerle kız. Evet, hanımlar da salatayı yapıyor. Ben de yaptım, boş durmadım.
Gel bacım gel. Mangala gel. Çocuksuz gel mümkünse.
Evet, bunu ancak böyle susturabildik.
Çocuğu alamıyoruz, bizim stok dolu.
Biri uyudu, biri oturuyor, biri orada.
Fenomenciler.
<laughs>
Sen beni çıt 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 yaptır.
Evet.
Video mu? Ben de şöyle bakayım fotoğrafı.
Video. <laughs>
Hey, eski şeflerden kim kaldı?
Evet, bütün köye salata yapıyoruz.
Şunu göstersene şunu.
Efendim. Evet, bakın. Ne oldu aşkım? Ne? Ama Serkan abiye ben çok gülüyorum var ya.
Neye? Videoları ama.
Hele en son çektiğinizde. Evet, çocuklar takılıyor. Çayımız da demlendi. Etlerimiz de pişmek üzere.
Bizim için zor işte. Bir tanesi keşfedilirse dediğin gibi. Mesela bizim o bö- neydi o? Eh.
O kadar kaygan ki.
Soğan kayıyor işte tam. Doğramak sıkıntı. Bir tek köfte mi kaldı?
Şunu al, şunu al.
İyi. Pişmiş.
Ha bu dolu sanıyorum. Boş. Boş.
Boş boş.
Bitmiş.
He bitti, şunları alabilirsin.
Şey ama sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Biz dedik ki garajda yiyelim, çok esiyor. Açtık oraya masa sokulacak.
Evet. Şimdi yemeklerimiz oldu. Mangala başlıyoruz. Afiyet olsun.
Bundan iki tane koyacağım.
Bunu da bırakabilirsin.
Bence bundan fazla koyayım çünkü onlar çok az.
Burada da erkekler yiyecek.
Serkan hadi. Sonra toplarsın.
Evet, başladık.
Anne bana
Yemeğe.
Gel yanıma.
Evet. Annem bay bay yap. Videoyu bitireyim. Bay bay yap. Öpücük at bir de kokulu.